Tabii tanıştırayım kendimi. Önce hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Ben Bitlis Merkez Bağlı Kireçtaşı Köy Muhtarıyım. Görevimi devam etmekteyim yani. 10 çocuğum var. 6'sı erkek, 4'ü kız. Vallahi yıllarımız iyi geçiyor. Allah'a şükürler olsun. Ben muhtar olduğumdan bu yana 1977'den bu yana devam ediyorum. Vallahi yaşantımız Allah'a şükürler olsun. Devletimiz sağ olsun. Yani yaşantımız iyidir. Yani zamanda işte ben muhtar olanda o zamanlar efendim kızları okula göndermiyorlardı. Dedim kesinlikle erkek kız fark etmez benim için okuttuk. İşte şu an Allah'a şükürler Kireçtaşı'nda 8 yıllık okul da var. İşte şuralarda yokmuşuz. Yani kimi memur, kimi polis, kimi uzman çavuş, işte kimi esnaflık yapıyor. Yani o şeyle yani sade arazi üzerinde olsa araziyle geçimimiz olmuyor. Tabii ki herkesin evinde bir iki tane maaşlı olduktan sonra sorun yok yani. Vallahi ben onu hatırlamıyorum. Babamız işte Kayadağ köyünden. Geç 70'ler o zamanlar gelmişler. Aman ama 100 sene oluyor. 100 sene ki bu köyde yaşıyoruz yani. Vallahi Allah muhtar olmak işte zamanın birinde işte yaşlıydı. İşte ben 33 yaşındayken işte sen ol dediler bana. Ben de aday oldum, kazandım. O günden bugüne devam ediyorum. Sadece önüme geçen dönemde bir akrabam işte karşı çıktı. Ben de adayım dediler. Dedim olabilir yani, herkese hürdür. Ama köylünün kararıdır. Tabii ki köylü karar vermeyince ben yapsam da yani şeyi yok. Anlamı yok. Şimdi aday oldu karşımda hoşgörüyle yani. Yine ben kazandım. Köylü tercih ediyorlar. Tercih edene kadar valla yaş müsaade 70, ama 75 yaşındayım ben. Tabii ki köy huzuru için ben geçimi iyi yapıyorum. Köylüyle iyi geçiniyorum. İyi davranıyorum. Yani herkes eşit tutuyorum. Bu benim yakınımdır. Bu benim akrabam değil. Hep herkesi eşit tutuyorum ben. Bende ayrım gayrım yok. Valla ben daha önceki partilerle, yani siyasi partilerle Anavatan'da çalıştım ben. Saftar Gaydali Kamra Bey'in zamanında çalıştım. İşte onlarla yine aynı devletimizle beraber. De siyasi ayrıydı, devlet ayrı. Ondan sonra AK Parti iktidara geçtikten bugüne ben AK Parti'de çalışmışım, çalışıyorum de. Devam ediyorum. Ama 19-20 sene falan oluyor. AK Parti'nin döneminde ne yapılmışsa köyde, gerek yolsa, gerek bu parksa, gerek kanal, suyu, sulama kanalı ise her şeyimiz şu an hizmet yönünden memnunuz yani. Sorunumuz yok. Yani hizmet şeyinden memnunuz yani. Hiçbir eksikimiz yok yani. Köy sorunları valla işte bir aralarında bir şey olduğu zaman ben aralarına giriyorum. Bir dava olduğu zaman yine aralarına giriyorum. Diyorum ben yapmadımsa sonra size bırakıyorum. Yapıyoruz da yani inşallah sıkıntı olmamış bugüne kadar. Ondan sonra geçimimiz yani diyelim arazi kıt yani nüfusa göre 1000 ama 1750-1800'e yakın nüfusumuz var.
İşimizi yapıyoruz. Yani daha önce tütün falan ekiyorduk. Yine aynı, keşke o tütün yasağı olmasaydı. Biz geçimimizi ondan yapıyorduk. Yani gerçekten daha önce tütüncülükle yapıyorduk. Şu ansa tütün gerçi piyasalarda satılıyor. Ama tekelce daha iyiydi bizim için. Toplu bir paraydı. Herkes arasını yani biliyordu. Ne ekeceğini biliyordu. En verimli oydu yani. O zamanlar tütündü. Tütüncülük bittikten sonra artık çalışıyoruz. Yine sağdan soldan rençberlik yapan da var, işçilik yapan da var, mamul olanlar da var, işçi olanlar da var. Kurucularımız 35-40'a yakın o köy kurucusu var. Yani yine idare geçişimiz oluyor yani. Fevkalade oluyor. Yani şu an diyeyim ki belki bu köyde 200-220 hanalık köydür. Yani diyeyim fakiri yok yani. Allah'a şükürler olsun. Belki de olabilir yani bir 200 hane içerisinde 15-20 hane olabilir. Tabii ki gerekirse ben danışıyorum onlarla. Eğer köy kararı veya bir şey olursa ben onlarla danışıyorum. Tabii ki toplantılara veyahut karakol bir köyün evrakı olduğu zaman beni çağıranda onları gerekiyor. Ona şey yok. Ama tabii ki diğer işler olursa tanışıyorum. Bunu nasıl yapalım? Ne yapacağız? Tanışıyorum. Tabii toplantı yapıp onlarla görüşüyorum yani. Konuşuyorum, ondan sonra kararımızı veriyoruz. Vallahi işte bu bir kuraldır. Yani eskiden 4 tane benim bu köyde şeydi, nüfus oranı fazla olduğu için şimdi şu an 5. Eskiden 4 kişiydi. Şu an 5 kişidir. Tabii ki onlarla muhtarla beraber seçiliyor. Kim oy alırsa 1, 2, 3, 4, 5'e kadar işe yazıyoruz. Tabii kimin oyu fazlaysa o alıyor yani. O da birinci o alıyor, ikinci, üçüncü, dördüncüye kadar. Ama şeye gelince, bir evrak imzalamaya gelince, bir vatandaşı acil bir işi olduğu zaman o 5 üyenin içerisinde 5'i de hangisi hazır olursa o geçerlidir onunki. Bazı bazen muhtar hasta olursa, bir sorun olursa burada olmayacak. Tabii ki o zaman resmiyetli olur. Yani birinci üye teslim etmemiz lazım. Bir yere gittiğim zaman bir 15-20 güne kadar tabii ki köy şey olmaz. Bir köyün evrakları oluyor. Yani budur. Muhtar üyelerin şeyi budur yani, görevleri.
Karşıladık yani efendim. Benden şeyden yani köyden, muhtardan şeyle beklenen beklentileri hiç sorun yok.
Beklentileri.
Bugüne kadar ben burada olsam, merkezde olsam, ekseri merkezde oluyoruz. Bizim ayrıyeten yazıkhanemiz var. Benim bir torunum orada zaten sürekli dilekçe, milekçe vatandaşa lazımsa köy evlenmeleri orada yapılıyor. Tabii ki onlar yaptıktan sonra onayı ben veriyorum. Muhtar şu an mamur, evlenme mamuru köy muhtarıdır. Sorun yok. Şu an elhamdülillah yok. Bir ara vardı da. Bir ara bu barış sürecinin içerisinde burada Ukhari Olek diye bir köyde şey kuruldu. Çadır kuruldu. Tabii barış sürecinin içerisindeyken bize bir şey yapamıyorduk. Yani ondan sonra bazı vatandaşları yani toplayıp oraya götürüyorlardı. Bazı muhtarları da götürüp orada efendim burası sizin şeyinizdir, buraya gelin. Şu bu deyince ben kendim karar vermedim, gitmedim de. Öldüreceğiz dediler, keseceğiz. Nerede bulunsa vuracağız. Hatta beni de benim incmen olan çocuğum da Yusuf'u de. İşte öyle şeyle Allah razı olsun. Dara düşende tabii ki insan devletine gidecek. Nereye gideceğim ben? Ali İhsan Binbaşı Allah sizden ondan razı olsun. O zamanlar tam sıkıntıdaydık yani. İşte yani can güvenliği için bize bir çocuklarım iki tane kurucu zaten bir torunum üç tane kurucu işte Bixi falan verdiler. Olan bazılara da bile silah verdiler. Öyle kendimizi koruduk yani. Allah'a şükürler olsun. Öyle olaysız bitti gitti. Valla tahminen tam derse ama 1750-800'e yakın var. Vallahi akrabayız. Yani şimdi neredeyse hep akrabayız. Şu an ben bütün köyü akraba olarak biliyorum yani.
Akraba olabiliyorum. Neden? Şimdi eğer başka köyden gelmişse veyahut başka yerden gelmişse şeyden gelmemiş, Türk vatandaşıdır. Aynı köyde oturuyor, aynı akrabayız, kız vermişiz, almışız. İşte etle tırnak gibidir yani. Birbirine ayrılmaz yani. Hep akraba söylüyor. Çalıştığımızı diyorum. Yani devletten beklediğimiz ve devletten yardım verilen yardımlar yani Allah razı olsun. Ve her an için Allah hiçbir Müslümanı, bir vatandaşı devletsiz, ordusuz bırakmasın. Önemli olan o. Tabii ki camilerimizin tamiratı vardı. Onu yapmışız. Taziye evi tümünü hemen hemen diyelim devlet karşıladı. Ondan sonra okulumuzda da 8 yıllık yepyeni okullarımız var. Tabii ki devlet tarafından yapılan şeydir. Biz iştirak etmişse, müracaatımız varsa tabii ki devlet yapmış. Yani devlet tarafından. Ondan sonra sulama kanallarımız, köy içi parkalar, neler yani eksik şu an desem yok yani. Hizmet yani yönünden. Bütün şeylerimiz mevcut şu an. Bir su sıkıntımız vardı. Bu da bazı köy fazlalaştığı için geçen sene şey de yapıldı. Sondaj da vuruldu. Allah aşkına 150 metreyle bize büyük bir su çıkmıyor ama yüzlük vuruyor ama neredeyse doluyor. İnşallah o da ihalesi yapılmış, onu da yapacak. Şu an yani beklendiğimiz devletten yine devlet var olsun. Her an için bir ihtiyacım olduğu zaman yine gideriz. İsteriz de. İsterim ben. Onu mesela sağlık ocağımız yani bir eksik olan bu köye bir sağlık ocağı gerekiyor yani. Gerçi bir nolu sağlık ocağına bağlıyız. Tabii arabalarımız var, gidip geliyoruz yani. Ama tabii ki keşke köyde olsaydı. Köyde olsaydı daha iyi olurdu. Vallahi şu an o sıkıntılar var. Şimdi okulun orada bir parka yapmış, tabii ki yetmiyor çocuklara. Ama 300-400'e yakın öğrencilerimiz var. Şimdi devletten eğer yani beklediğimiz bazı bir iki yerde bile boş alan var. Devlet bize o çocuklar için bir top sahası veya şey, keşke öyle bir şey olsaydı isterdim ben yani.
Evet, tabii ki bir insanın bir hastası olur veya bir cenazesi olur. Bu korona nedeniyle biraz sıkıntılar, tabii sıkıntılar var. Ama yine gidiyoruz yani cenazesine gidiyoruz. Kaldıktan sonra bir iki gün yani bahçelerde yani karabalık fazla olmadan taziyelerde 2-3 gün oturuyoruz bile. Az az yani fazla değil. Bir belirli kişiler var. Ondan sonra köylüyle geçimimiz çok iyidir. Yani hayatta belki olabilir. Yani iki kardeş arasında olabilir. Ama bu köyde bugüne kadar Allah'a şükürler olsun benim muhtar olduğum sürenin içerisinde bile bir kavga olmamıştır yani. Bir olay olmamıştır. Allah'a şükürler olsun. Onu Allah'tan yani bunu şükür ediyoruz. İyidir yani geçimleri iyidir. Beraber yani tabii ki oturduğumuz kahve birdir. Kahvemiz, merkezde kahvelerimiz var. Kahvelerimizde oturuyoruz. Burada da bir şey olduğu zaman, bir toplantı olduğu zaman taziye evi açıyoruz, orada konuşuyoruz. İşte budur yani. Vallahi eskiden vardı. Daha benim muhtarlığımdan önce vardı. Bu yaşlılar bir araya toplattıktan sonra tabii birisine bir hikaye veya bir şey, bize bir şey söyleyin, gecemiz bile televizyonlar yok. Yani şu an kimse onlara da kulak vermiyor. Şu an tabii televizyon varken, internet varken kimse o dengbej, mengbejlere kulak vermiyor yani. Evet.
Dışarıdan köye dengbejler gelir miydi?
Hayır, bir ara ben iyice hatırlıyorum, bu Muşli Hüseyinov vardı. Bir ara o geldi, Şakir vardı. Bir iki sefer geldiler. Valla ben kendimi görmedim ha dediler. Aşağı mahalleye gelmişler o kadar. Vallahi eskiden düğünler bile saz ekipleri yoktu yani gerçekten. Benim kendi düğünümde saz ekibi yok. Bile yaşlılar işte halay çekiyorlardı.
İşte o kadar.
Söylüyor.
Evet, yani şu an bir gece, yani bir gece, bir kına gecesi. Ondan sonra bu işler bitiyordu. Ondan sonra tabii ki artırınca saz ekipleri başladı. Başlayınca tabii ki valla düğünler yine iyi geçiyordu yani. Gerçekten iyi geçiyordu. Yani olaysız geçiyordu. Şu an zaten düğünlerde valla ne biz düğünlere gidiyoruz bir geçen sene ama bir sene oluyor. Bu korona nedeniyle işte kimse düğünlere fazla gitmiyor yani. Sosyal işçi kartı olan alıyor yani.
Evet.
Öğrenci parası ise veyahut bu sene diyelim birkaç defa Allah razı olsun, devlet var olsun. Getirdiler bile birer milyar yani. Bazıları birer milyar, bir iki üç defa yani. Ondan sonra kolilerle yani her şey yani her şey birkaç sefer getirdiler bu sene. Buraya, orada getirip burada dağıttılar. Onlarla beraber dağıttık vatandaşa. Tabii sordası olmayanlar. Hayır.
Olmadı.
Yok. Ben o süre barış sürecinin içerisinde dediğim o PKK davından ya o da ki yani millet gidip karıştırıyorlar. Ya efendim bizi çağırıyorsun niye Kireçtaşı köyü gelmiyor, Kireçtaşı köyü muhtarı gelmiyor? Gücünüz mü yetmiyor? Nedir? Diğerlerdi yani o zamanlar. Valla dedim ya öleceğim ya gitmeyeceğim, gitmedim de. Gitmedim de. Çocuklarımla, torunlarımla kendimizi bir iki sene bile koruduk yani. Valla bazı geceler vardı ki sabaha kadar okul gözümüze girmiyordu. İşte can güvenliği için yani. Vallahi bazı zaman ben ama bütün olaylara ama çoğu gidiyorum ben. Bir kavga dövüş olduğu zaman, bir cinayet olduğu zaman giriyoruz. Bazen işte bazı konularda, bazı şeylerde başarılı çıkıyoruz. Bazılarda da olmuyor. Tabii ki zorla bunu şey demesen.
Bu hoşluk ne oluyor? Bir de Allah rızası için biz geliyoruz. İşte olduysa oldu, biz yalvararak yani. İnan ki bazı işlere giriyorum diyorum, binlerce diyorum ben sizin elinizi öpüyorum, ayağınızı öpüyorum, bunu aranızdan kaldırın. Sonu odur yani bu o onu vursa, o onu vursa nereye kadar gidecek? Bitmez bu işler yani. En iyisi de barıştır. Vallahi ben memnunum yani idareci olarak şu an memnunum. Çünkü yaşa göre bazı şeylerim oluyor, sağ olsun bizim karakol komutanlarımız da onlar da biliyor yaşlı olduğum için. Bazen oluyor işte eğer gelemiyorsan bir üyeni gönder, biz senin evrakı imzalatırız. Yani budur, fazla da bir işlerimiz yok yani. Bir evrak olduğu zaman vatandaşın bir evrak olduğu zaman bizim bakkal dükkanımız da var orada. Mührü de oraya bırakmış. Yani bazen şey oluyorsa diyorum eğer vatandaş şeyse arabalarımız var. Benim şeylerim var. Yusuf'um var, Mahmud'um var, bir torunum var. Diyorum vatandaş araba tutup gelmesin yani. Bir 15 milyon, 20 milyon vermesin. Siz getirin o evrakı, ben imzalarım. Yani bazen eğer hassas olduğum zaman. Vatandaşı rahatsız etmemişim. Bugüne kadar ve etmem de. Vallahi bizi izleyenlere de, sizi de, bütün vatandaşı da hepsine teşekkür ederim. Allah hepinizin size ayağınıza sağlık. Buraya geldiğiniz için de çok teşekkür ederim. Memnun oldum. Böyle şeylerde yani bir eserdir. Yani bir konuşmamızda bir hem devletimize Allah zeval vermesin.